Gel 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 aşağı gel. Bir şey göstereceğim gel. Hava sıcak, orada takılıyor.
Ha.
Az önce gölette balık yakaladım.
Balık mı?
Aynen gölette.
Nerede yakaladın?
Markette.
Markette mi, nasıl?
<laughs> Hadi gel. Bu sefer balıkla trollüyoruz. Sen bunu alsana, görmesinler. Bir tane ver bana. Çocuklar. Aha yakalandılar. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Az önce ne oldu? Bir tane gölet gördüm, orada balık tuttum. Küçücük. Kaçacak lan. Gel. Gülme oğlum, ne gülüyorsun? Ciddiyim, şaka değil ha. <laughs> Tipe bak. Al ye. Sen sever misin balık? Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Oğlum o ne lan? O ne Osimhen'in şeyini <laughs> giyiyorsun o zaman sen?
Abi Türk takımı ya, onu da destekliyor.
Allah Allah. Allah Allah. Dikkat et, kaçmasın. Kaçmasın, dikkat et. Gel sen bir tane yedin. Sen birkaç tane daha ye Osimhen. Az önce balık yakaladım lan. Gölette. Aha. <laughs> Al şunu, al, biraz daha al. Dikkat et, kaçmasın.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ya şunu alalım mı? Dur bir dakika. Gel bakalım buraya. Bir tane daha versene. Gel bak, gel gel. Sana bir şey göstereceğim. Az önce göletten balık tuttum lan. Ciddiyim, şaka değil. <laughs> Tipe bak ya. Aha.
Açım şotaki faka basmasa.
Faka basmasa bokoto yemişişko.
Abi gaz verelim mi?
seksen derece yanar. Ben vereyim.
Hocam Aykut uçuyor.
Elimde balıkla geziyorum ya. Aha. Gel gel. Niye bu kadar heyecanlandılar?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet.
Bir şey diyeyim mi? Turgutlu'nun deresinde balık tuttum.
Dur oğlum dur.
Yok ki orada.
Balık elimde şu an. Su yoksa balığı nasıl tutuyorsun peki?
Dur oğlum ya.
Dur oğlum, düşer bir de, kaçar maçar. Lan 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 kayıyor. <laughs> Bu ne lan diyor. Alın, bu sizin olsun.